Durmadan bence yalan söylüyor dedim mecburen. Aa! Aa burada biri vente girdi. Aa! Aa! Apollo! Kaç! Kaç! Kesecek mi?
Tamam güzel, devam et. Bir orada da en soluna yanaşarak gir oraya. En soluna. Evet tamam, çok güzel.
Hasan abi kazanacağım!
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 bekle. Atla zıpla tut.
Ha! Kim kazandı?
Aldın mı?
Kim kazandı?
Aldın mı?
Hasan abi kazandım! Hasan abi kazandım! Ümidi men!
Sana dedim yine aldıracağım diyor oğlum.
Ümidi men! Ümidi men!
İşte bu. O win gelecek buraya karşı.
Ümidi! Ümidi!
İşte bu. Helal olsun sana.
Kazandı Hasan. Oo, 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. Arkadaşlar Cihangir'in ilk efsanesi geliyor mu? Bas oğlum. Oo, bas hadi. Cihangir bastı ve Amber çıktı. An izleyin. İbo'nun kafasına vurma challenge. Haydi oğlum. Kafa atarak açıyordu İbo. Haydi Konami. Abi ikonik moment istiyoruz. İkonik moment. Bari bir siyah top. Siyah top. Ah! Ah! İbo! İbo! Van Dijk! Aslan parçası benim. Aslan parçası. Oo İbo. Kim geliyor? Oh, iconic moments! Iconic moments! Haydi hocam bir Vieira. Lütfen hocam bir Vieira. Çıldırt bizi Vieira. Haydi hocam bir Vieira. Vieira olabilir. Vieira olabilir. Vieira olabilir. Bakıyorum kafaya mafaya. Vieira defans kaymaz. Ya kalbi.
Sen ne yapıyorsun? İnşallah. <laughs> Ya var ya. Geliyorum.
Şüpheleniyorlar. Emrecan var mı burada biri? Burada. Abi herkes dip dibe mi geziyor? Emrecan'ı keseceğim lan. Al pislik herif.
Baba vuruyor. Çık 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 çık, baba gerildi. Oo.